Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki ben evden çalışan, home office çalışan bir öğretmenim. Ve kısmen sizler gibi programımı yapmada, programıma uymada zaman zaman sıkıntılar yaşıyorum. Kendi bu problemlerimi çözümleyebilmek adına bir araştırma yaptım ve sonra dedim ki aslında bir mezun Y K S öğrencisiyle çok paralel zaman dilimine sahibiz ve çok paralel sorunlara sahibiz. Acaba kendi sorunlarımı çözerken kullandığım bu metotlar size de yardımı dokunur mu diye düşündüm ve bu videoyu hazırladım. Umarım işinize yarar, umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bitirdim, bitirdim. Evet arkadaşlar, Y K S, Y K S dedik. Biz bu Y K S'de neyden sorumluyuz? Tabii ki de hepimiz biliyoruz aslında. Dört temel branşımız var değil mi? Bu dört temel branşla da yeterli kalmıyoruz. Bu branşların da içeriklerinde neler var? Konu başlıklarımız var. Yani ünitelerimiz var. Mesela bakalım ne yapmışız? Matematikte geometri ve matematik olmak üzere T Y T, A Y T tüm konularımızı yazmışız. Fenin içeriğindeki sorumluluklarıma bir bakıyorum. Fende de üç farklı renkle karşılaşıyorum. Fizik, kimya, biyoloji olmak üzere T Y T ve A Y T tüm konuları yazmışım. Bakıyorum başka ne var? Bizim sorumlu olduğumuz bir de sosyal bilimler dersimiz var. Burada ise tarih, coğrafya, felsefe, din, bunların tüm başlıklarını yazmışım. Bakıyorum başka sorumlu olduğum bir de Türkçe var. Benim için dil bilgisi ve paragraftan ibaret olmak üzere. Baktığınızda bizim dört temel branş dedik ama bakınız arkadaşlar, neredeyse bir avcumu dolduracak kadar sorumluluğumuz var. Biz bu kadar sorumluluğu evet hepimiz biliyoruz. Evet bu konuların, bu ünitelerin önemini biliyoruz. Fakat nasıl önceliklendireceğiz? Nasıl bir programa yedireceğiz? Bu kadar farklı sorumluluğu önümdeki süreçte nasıl hepsini halledip Y K S'ye girmeden evvel evet ya ben bütün konuları özümsedim, bütün konularıma çalıştım deyip rahat bir şekilde giriş yapabileceğiz. Bakalım biz bu sorumlulukları programa nasıl yedirebiliriz? Gelin biraz da bunları konuşalım. Evet arkadaşlar, ne dedik? Bizim ilk önce bu sorumlulukları halledebilmemiz için öncelik yapmamız gerekiyor. Önceliklerimizi belirlememiz gerekiyor. Bunun için de belli teknikler var. Aslında farkında olmadan bir tane tekniği sizlerle kullanmıştık. Görselleştirmiştik sorumluluklarımızı. Yani Kanban tekniğini kullandık. İkinci kullanabilmemiz gereken teknik ise Eisenhower matrisi. Bir diğer adı da önemli acil grafiği gibi. Yani bizim burada aslında sizlerle yapmamız gereken şey Eisenhower tekniğiyle birlikte bu kağıtları nasıl önceliklendireceğimizi daha ayrıntılı konuşabilmek. Diğer tekniğimiz ise nedir? Pomodoro tekniğidir. Yani günümüzü planlamak. Yani sadece bütün sorumlulukları planlayıp değil de aynı zamanda gün gün bazıyla da nasıl planlayacağız? Gün içerisinde kaç saat çalışacağız? Ne kadar verimli çalışabiliriz? Bunları konuşmak. Son tekniğimiz ise de zaten en eski teknik olan artık bizim için takvimleme. Yani ilk tekniklerden bir tanesini sizlerle artık önceliklerimize göre belirlemek. Gelin isterseniz ilk olarak Eisenhower matrisinin mantığını bir kendimize anlatalım, kendimize bir uyarlayalım. Nedir bu? Önemlilik ve acillik demiştik sizlere. Bunu bir grafik olarak düşünün ve yukarıya çıktıkça önemlilik artıyor, sağa doğru gittikçe de acillik artıyor. Şimdi gençler biz bunu kendimize göre uyarlayacağız. İlk önce genelde bunları dört kare şeklinde anlatıyoruz. İlk karemiz, bakın yukarı doğru çıktıkça önemlilik artıyor ya, önemli. Sağa doğru gittikçe acillik artıyor. Yani daha acilliğin ilk kısmındayız. Dolayısıyla acil değil. Yani ilk kare bizim için önemli ama acil olmayan sorumluluklarımız için var olan karemiz. İkinci kare hem yukarıda hem en sağda. Dolayısıyla hem önemli hem en acil sorumluluklarımız. Bu durumda da arkadaşlar üçüncü kare artık bizim için önemli değil, acil değil. En son karede önemli değil ama acil olan sorumluluklar. Tabii ki de şimdi bunu yapabilmek bizim için sıkıntı teşkil edebilir. Ne yapalım? Kendimize göre uyarlayalım. Ne gibi? Hocam önemli ama acil değil sorumluluklarımı nasıl belirleyebilirim? Bu tabii ki de program biraz daha bireysel olması gereken bir durumdur. Ama bir Y K S öğrencisi adı altında baktığımda önemli ama acil olmayanlar nelerdir? Benim için rutinlerdir. Yani mesela nedir bu? Atıyorum Türkçe'de benim için paragraf önemli ama acil değil. Yani belli bir rutin olması gerekiyor benim için. Matematikte nedir arkadaşlar? Hemen bir bakalım şuradan. Matematikte ise benim için önem arz eden tabii ki de problemdir değil mi? Belli bir rutinde bizim bu problemleri halledebiliyor olmamız lazım. Belki de çoğu öğretmeniniz size zaten bunları söylüyordur. Paragraf, problem hep rutin olarak çözülmesi gereken şeyler. Geometride açı diyebilirsin, üçgenler diyebilirsin. Çünkü üçgenleri iyi bilmediğin takdirde bizim için ne olacaktır? Dikdörtgeni çözmek de zorlayıcı olacaktır. Yani sen bunu kendine göre uyarlayabilirsin. Daha farklı konuları veya daha farklı post-itleri benim rutinim olarak, yani haftalık yapmam gereken sorumluluğum olarak belirleyebilirsin. Peki hocam önemli ve acil olanlar nelerdir? Önemli ve acil olanlar yine senin önceliklerine göre. Mesela sen ilk olarak T Y T'yi bitirmek istiyorsundur. Ne yaparsın? Bu hafta planlayacağın Kağıtları buraya koyman gerekir. Mesela ben aynı zamanda evet matematikten problem çözüyorum. Bu benim bir rutinim. Fakat diğer daldan da bu hafta içerisinde ne yapacağım mesela? Kümeleri halletmek istiyorum. Veya ne yapalım? Kimyayı açalım sizlere. Kimyadan periyodik tabloyu halletmem gerekiyor bu hafta. Atıyorum bu hafta olacağım denemedeki konu başlıkları her neyse gibi kendinize göre önceliklerinizi belirleyebilirsiniz. Atıyorum fizikte ne yapmam gerekiyor? Benim iş güç enerjiyi bitirmem gerekiyor. Yani haftalık kendinize belli postitlere göre yapacağınız, planınıza işleyeceğiniz önceliklerinizi koydunuz. Hem önemli hem de acil kısmına. Şimdi arkadaşlar geldik üçüncü karemize. Önemli değil, acil değil. Yani aslında buraya biz sizlerle ne diyebiliriz? Bekleme salonu diyebiliriz. Yani tüm postitlerimizi ne yapalım arkadaşlar? Buraya asalım. Görelim. Ona göre de biz bu üç kareyle birlikte planlamayı sizlere anlatabilelim. Tarihteki bütün konuları koydum. Türkçe'de kalan tüm konularımızı koydum. Matematik, geometri hepsini bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar üçüncü kare bizim için bekleme salonu dedik. Bekleme salonuna bütün postitlerinizi yapıştırabilirsiniz. Yani ben şu an üst üste yapıştırdığım için sizde az gözüküyor olabilir ama aslında çok fazla sorumluluğumuz var. Hocam benim rutinlerim ve önemli acil olan durumlarım aslında o zaman benim haftalık programlamam gereken sorumluluklarım diyebilirim. Şimdi tüm postitleri yerleştirdik dedik. Bekleme salonunda tüm postitler var, haftalık rutinlerim belli. Benim önemli ve acil olan bu hafta programıma yedirmem gerekenler belli. Bu kısmı boş bıraktık, birazdan döneceğim. Şimdi ne dedik sizlerle? Rutinlerimiz vardı. Problem, paragraf ve açı veya üçgen gibi. Ne yapacaksın? Ben aralığın birinden itibaren iki aylık bir program yapmaya karar verdim. Önümdeki iki ayı bir net bir şekilde görebilmek istiyorum. Bunu sen iki haftalık yapabilirsin. Bunu sen beş aylık tüm Y K S'yi bitirebilir miyim planını yapabilirsin kendine göre. Revize edilebilir çok rahatlıkla. Benim rutinlerimden biri neydi abi? Paragraftı. Hemen yazdım. Çarşamba günü paragraf çalışıyorum. Ne yaptım? Ben o gün içerisinde de zamanları nasıl değerlendirmemiz gerektiğini konuşacağım. Aynı zamanda bir de probleme vakit ayırmak istedim. Paragraf ve problem benim için artık o haftalık rutin olarak yerleşti bakın, tamam mı? Başka ne var? Açı. Geometri çalışmak istiyorum. Perşembeye açıyı yazdım. Sonra önemli ve acil olan kısımlara da belli postitler yerleştirmiştim. Kendi eksik olduğum ve önceliklendirdiğim konularıma göre. Nedir bu? İş güç enerji. Cumamı sadece fiziğe ayırdım, sallıyorum. İş güç enerji dedim. Sonra periyodik tablo var. Cumartesiye kimyayı verdim.
Sonra ne var? Bakıyorum kümeler var. Buna da pazar günü çalıştım. Şimdi aslında benim bir haftalık belirlediğim rutinlerim ve önceliklerim ne olarak aralığın ilk haftasını doldurdum. Bunu bütün kağıtlar için devam ettirebilirsin. Şunu sakın unutma. Senin problem, paragraf ve geometrin zaten rutin. Onu da diğer haftaya yedirmen gerekiyor. Yani ben atıyorum diyorum ki pazartesi günü problem çözeceğim. Çarşambaya paragrafı yapıştırayım. Ondan sonra cumaya geliyorum üçgenleri yazayım. Sonra diğer hafta yapmam gereken şeyleri bir konuşalım. Gelin bakalım. Bekleme salonundan çekeceğim öncelikli konularımı, artık hangisini istiyorsam. Mesela Türkçe'de aynı zamanda cümlede anlamı halletmek istiyorum. Atıyorum fizikte aynı zamanda bir elektrostatik patlatmak istiyorum. Başka nedir? Bir tık da biyolojiyi artık hafiften başlamam gerekiyor. Canlıların ortak özellikleri. Yani onları alıp benim haftalık bu programıma yerleştirmem lazım ikinci haftam için. Peki hocam siz şimdi böyle iki hafta yaptınız ama benim belki de ilk hafta çalıştığım iş, güç, enerji konusu tam oturmadı. Ne yapacağım? Sadece bir hafta mı vereceğim? Tabii ki de hayır. İşte dördüncü karemiz sizin için beklemekte. Nedir bu? Sen buna çalıştın. Aslında sıfır değilsin. Ama kendini de yüzde yüz iyi hissetmiyorsun bu konuya dair. İşte bu bizim için artık önemli değil. Fakat aciliyet belirtisi olan bir post-it haline dönüşüyor. Yani artık benim destek almam gerekiyor. Çünkü bazı konular var ki ne kadar çalışırsan çalış veya başka bütün kaynakları tarasan da bir profesyonel görüşe ihtiyaç duyuyorsunuz ya bazen. İşte o zaman diyorsun ki tamam, iş güç enerji benim için nedir? Destek almam gereken bir konudur. Veya işte kümeler. E hocam ben kümelerde de çok iyi değilim. Onu da ben bir buraya alayım. Yani sonradan tekrar bir göz atmam gerekiyor. Fakat hocam periyodik tablo var ya, ilk hafta sular seller gibi halloldu. İşte bu benim için artık yapıldı partına gidiyor arkadaşlar. Bunu T Y T A Y T olarak ayırabilirsiniz. Yani bizim bu Eisenhower çizelgesinin en aşağısı da bizim için yapılmış, bitmiş sorumluluklarımız. İnanın zamanla şunu göreceksiniz. Yani ben artık şu çizelgede birinci ve ikinci kareleri önümdeki haftaya hep yediriyorum. Ve haftanın sonunda kendime bir sorguluyorum. Diyorum ki ne yaptım? Evet, rutinleri zaten yapmıştım. Bu hafta belirlediklerimden de atıyorum elektrostatik harika halloldu. Hop indirdim dam partına. Ne yaptım? Canlıların ortak özellikleri iyi değilim. Tekrar bir bakmam lazım. Gerekirse destek almam lazım. Onu da destek al kısmını hallettim. Cümlede anlam, bunu da hallettim hocam. Hop buraya. Bunları ne yapmıştınız? İkinci haftaki yaptığınız programın kontrolünü de artık buralara yerleştirebildiniz. Şimdi arkadaşlar biz tabii ki de bunu isterseniz ne dedik? iki ay, isterseniz beş ay, isterseniz haftalık yapabilirsiniz. Fakat eğer ki uzun soluklu bir plan yapıyorsanız yapmanız gereken nedir?
Senin her hafta bunu ister pazar günü akşamların olarak belirle, ister pazartesi sabahların olarak belirle. Kendine bir toplantı yapman lazım. Nedir bu toplantı? Ben bu hafta neler yapacağım? Bu hafta halletmem gereken sorumluluklarım neler? Ve bu haftaki çalışmalarımdan eksiklerim neler? Yani bir kendini analiz etmenizi istiyoruz. Tabii ki de hocam ben bu programı yaptım. Fakat sıkıntı, ay evet tamam ben artık tüm sorumluluklarımı nasıl önceliklendirmem gerektiğini biliyorum. Ama ben gün içimi nasıl planlayacağım? İşte o da tekniklerimizden biriydi. Neydi abi? Günümüzü planlama, Pomodoro tekniği. Yani şimdi ben buraya belli başlıklar yazdım arkadaşlar. Nedir bu? İşte dedim ki yedi otuz kalkış, sekiz otuz ila on iki otuz arası dört saatlik bir zaman dilimin var. Buradaki molaların tamamen sana ait. Fakat o dört saatte toplam üç saat bir çalışma gibi ideal gördüm bir mezun öğrenci için. Yani öğlene kadar on iki otuza kadar bir çalışma söz konusu. Öğlen bir saatlik bir molan var. Yemek, kahve, çay ne dersen. Ve öğleden sonra on üç otuz on yedi otuz, bakın yine bir dört saatlik durum var. O dört saatin üç saatini verimli çalışma. Sen istersen bunu bir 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 olarak çalışabilirsin. Onar dakika mola verebilirsin. Kimileri bir buçuk saate on beş dakika gibi bunu değerlendirebilir. Bu tamamen sizin bireysel olmanız gereken bir durum. Tabii ki de Pomodoro tekniği aslında nedir? Bizim yirmi beş dakika ders, beş dakika mola, hiç kalkmaksızın bunu dört set halinde tamamlayıp sonunda uzun bir mola vermektir. Ama tabii ki bu verimlilik yine bireysel bir durumdur. Kimileri kırk dakikayı çok az bulur, kimileri bir saati çok uzun bulur. Bu aslında gün içerisinde kendine şunu söylemen gerekiyor. Ya ben rutin olarak yedi buçukta kalkarım, öğlene kadar üç saat çalışırım, öğleden sonra üç saat çalışırım. Bunu diyen bir mezun öğrencisi gün içerisinde toplam altı saat çalışmış oluyor. Ve sen bu gün içerisindeki altı saate göre, ben mesela ne yapmıştım? Buraya paragraf ve problem yazmıştım ya. Sen gerçekten altı saati düzgün yazabili-, yapabiliyorsan, çalışabiliyorsan buraya bir post-it'in başlığını daha ekleyebilirsin. Anlaştık mı? Yani bizim için artık önem arz eden şey neymiş? Sorumluluklarımıza genel anlamda hakim olabilmek, bunları görselleştirebilmek, bunları önceliklendirebilmek bu teknikle birlikte ve kendimizi rutin olarak kontrolünü sağlayabilmek. Hangi konuda kendimi hissediyorum, hangisinde iyi hissetmiyorum. Ve sevgili arkadaşlar şuraya baktığınızda ben branş branş renklendirme seçtim. Siz hiç böyle yapmayıp şunu yapabilirsiniz. Hocam hiç bilmediğim konular, ortalama bildiğim konular, işte atıyorum çok iyi bildiğim konular gibi ayırıp onlara göre öncelik belirleyebilirsiniz. Bunlar tamamen teknik, tamamen bireysel olarak kendinize göre uyarlayabileceğiniz bir durum. Fakat işi şöyle kısaca özetlemek gerekirse ilk önce ne yaptık? Kanban tekniğini kullanarak sorumluluklarımızı görselleştirdik gördüğünüz üzere. Sonra ne yaptık? Önceliklerimizi belirlemek için Eisenhower tekniğini, matrisini kullandık ve nasıl kullanabileceğimizi, nasıl haftalık programlara yedirebileceğimizi konuştuk sizlerle. Ve burada yaptığımız programlarda kendimizle toplantıların öneminden bahsettik. Ona göre Bizim tamamen eksik olduğumuz konular, yaptıklarımız, yapacaklarımız hep ve aslında kendimizle bir sohbet havasında bu programı hallettik. Tabii ki bir de günümüzü planladık. Günümüzde de kendimize bir beş veya altı saatlik bir çalışma planı oluşturmamız gerektiğini konuştuk. Evet hocam, peki ben tüm Y K S'yi bu yaptığınız plana göre bitirebilir miyim diyorsanız aslında arkadaşlar sizin için de YouTube'dan araştırma yaptım. Gerçekten bu Y K S biter mi? Ya da önümüzdeki süre bunun için yeterli midir diye. Eğer ki gerekli ilgi ve alakayı gösterirseniz onunla alakalı da güzel bir video çekebilirim. Şimdi gelin birazcık toparlayalım. Neler yaptık, neler ettik konuşup size güle güle diyelim. Evet sevgili gençler, videonun başında belirttiğim gibi benim de yaşadığım bu problemleri böyle bir program mantığıyla çözümleyebildim. En azından daha kolay revize edebiliyorum ve sorumluluklarımı görüyorum. Umuyorum ki sizlere de bir tık başka bir bakış açısı kazandırabilmişimdir. Bu videoda gördüğünüz üzere iyi emek harcadım. O yüzden gerçekten bunun bir başka öğrenciye de ulaşabilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Ne gibi? Abone olmak gibi, like atmak gibi, arkadaşlarınızla paylaşmanız gibi. Çünkü gerçekten videolardan gelen gelirleri tamamen tekrar YouTube'a aktarıyorum. Bu eğitim anlayışında bu işi daha ileriye götürüp sizler için daha farklı içerikler üretmek istiyorum. Umuyorum ki beni yalnız bırakmayacaksınız. Ve arkadaşlar bu programı bir de öğrencim için uygulamalı olarak sizlere ilerleyen vakitlerde paylaşacağım. Nasıl revize ettiğimizi de anlatabilmek adına. Daha ayrıntılı istekleriniz varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.